Merhaba. Köpeklerimiz bitti. Şimdi keçilerimizin firarı başladı. <laughs> Onların firar durumu daha zor. Nasıl indireceğim aşağı bilmiyorum. Bakar mısınız? Aşağıdaki orman bölgesine gelmişler. Burası da maşallah balta girmemiş orman gibi. Allah'tan şu sulama borusu var da biraz böyle yol açılmış zamanında. Yoksa hiç buraya kadar gelme şansım da yoktu. Nereden geldiler onu da bilmiyorum. Tarçın'ın umurunda değil. Maşallah direkt oyun modunda koşturup duruyor. Zeliş de Binnaz ile yere doğru gitti. Oradan alacağım zaten onları. Yolda gitmeleri. Reyhan gelemiyor. Reyhan'ım. Hadi kızım. Hadi kızım sen keçisin ya hadi. Hadi kızım gel oradan gel hadi. Aferin kızıma. Tarçın'ım. Tarçın umurunda değil. Tarçın oyun oynuyor. <laughs> Lan Sütlaç sen mi attın oğlum bunları? Sen mi attın dışarıya? Süto. Aferin kızıma be. Aferin maşallah kızıma. Maşallah kızıma gel. Burada burada anam burada gel. Gel gel burada burada. Tarçın'ım gel hadi hadi gidiyoruz hadi. Reyhan hadi gelin kızım. Hadi gel bak. Reyhan diyorum. Zeliş hadi. Bak Reyhan'ı takip edin hadi. Reyhan da bir yandan yeme derdinde arkadaş. Gel gel hadi gelin hadi. Hala Binnaz'ıma bak. <laughs> Gel hadi Reyhan takip edin hadi. Zeliş'im. Lan benim güzel kızım gel. Reyhan'ım aferin kızım akıllı kızım benim gel. Diğer taraftan mı çıkarsam size? Diğer taraf sanki daha güvenli gibi. O taraftan çıkalım. Hazır Zeliş de geldi. Anam çok fena buralar. Hadi bakalım. Hadi Reyhan, Zeliş, Tarçın, Binnaz. Tarçın'ım. Aferin Tarçın'ıma. Binnaz. Babasının kopyası ya. Hadi bakalım hadi. Hadi gidiyoruz buradan hadi. Buradan çıkalım hadi. Bu taraftan yol daha temiz gibi. Hadi bakalım. Reyhan, Zeliş, Tarçın. Tam macera oldu bana da. Evet buradan atlayabilirler. Sanki o buradan daha açık gibi. Yaklaşık bir 150 metre mesafemiz var. Hadi gelin bakalım. Hadi. Bir araya toplayayım arkadaşlar. Oradan devam edelim bir saniye. Arkadaşlar tatlı dil ve diplomasi çözüm olmayınca hemen rehin operasyonuna başladım. Gördüğünüz gibi Binnaz'ı alıkoydum. Yakaladım Binnaz'ı. Kaptım, şimdi geliyorlar kuzu kuzu hadi. Keçi keçi. <laughs> Hadi bakalım diğer taraftan gidiyoruz bu defa. Öbür taraf dikenli bir yola çıktı. Geçemedik. Tam benim Binnaz'ıma bak.
Ana. Keçiler için kolay, benim için aşılması elinde kamera ve oğlakla birlikte zor bir engel arkadaşlar. Hadi gelin bakalım hadi. Tarçın'ım sen de iyice tepeden gidiyorsun ha, hoşuna gidiyor. Kızım aşağıdan gelsenize. Keçi işte eğimli yol olacak illa. Burada burada kızım gel gel, bir şey yapmadım gel. Efendim gel. Dile bak dile. Yalnız yemek. Binnaz'la Tarçın emmekten, bunlar yemekten geri durmuyorlar arkadaşlar ona göre. Şu umurlarında değil yani, biz dışarı çıktık evimize dönemiyoruz yok. Neyse şuraya açalım da devam edelim. Epey bir zor oldu itiraf edeyim. Gerçekten yoruldum. Zeliş'in Binnaz bendeyken takip etmesi, o melemeleri gerçekten içim parçaladı ama yapacak bir şey yoktu. Her neyse çok taze ot yemek yok hadi. Yukarıya çıkalım, kendi yoncanızı yiyin. Yoruldum vallahi. Nereden kaçtılar? Bir de gideceğim şimdi onu bulacağım. Sütlaç da oradan <laughs> hasret hasret bakıyor. Kim bilir ne zaman çıktılar onu da bilmiyorum. Yani sabah yemlerini koydum. Bir daha akşam ineyim kuzunun yanına bakayım dedim. Bazen sütlaç kuzuya sarıyor çünkü. Gideyim bakayım dedim, yoklar, dışarıdalar. Tesadüf oldu. Hadi çıkalım hadi hadi. Fazla yemlenmek yok hadi. Hadi bakalım. Öbür gün buranın yolunun taşları dökülecek arkadaşlar. Bana büyük kolaylık. Daha önce bahsetmiştim diğer taraflarda çünkü daha önce buraya yerleştikten sonra iki evde kaldım. Orada edindiğim bilgileri bu tarafa aktarmaya çalışıyorum. Çamurdan çok çektim. Özellikle ilk evde. Dolayısıyla bu tarafta bunu yaşamak istemiyorum. Gördüğünüz taşlar yarım kaldı. Öbür gün tamamlanacak. Hadi gidiyoruz hadi. Adam orada ya. Keşkül gibi 50 tane keçi olsun hiç sıkıntı yok arkadaşlar gerçekten. 50 tane keçi olsun keşkül gibi. Ağızları var dilleri yok. Hah, buyur psikopata bak. Direği kırdı. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Zeliş. Süto. Lan yoruldum. Keşkülüm. Adam adam. Ozi. Şu gördüğünüz ayrıklıklar. Şu koyduğumuz taşların hepsi Sütlaç'ın şöyle sürekli kapatması, betonu kırması, demiri yamultması. Gördüğünüz gibi kapı kulbunu da kırmış diğer tarafta. Hadi bakalım Reyhan hadi. Hadi giriyoruz içeriye. Reyhan. Zeliş. Hadi buraya. Hadi buraya kızım. Hadi buraya kızım. Hayır, hayır. Sana dışarısı yok. Hadi. Reyhan. Zeliş'im. Bunlar üst tarafa gitmişler. <coughs> Reyhan, Zeliş. Hadi kızım. Hadi buraya.
Yoruldum vallahi. Bu arada arkadaşlar unutmayın. <coughs> Cuma günü evimizin detaylı tanıtımını yapacağım. Umarım ki birçok arkadaşımıza yardımcı olacaktır. Fikir verecektir bu tarafa taşınma konusunda. Ben biraz şöyle Bozi'yi göstereyim. Bizimkiler kendisi gelecektir zaten kapının önüne doğru. Kapıyı kapatalım biraz. Paşam. Her zaman Bozi'yi çekme fırsatım olmuyor. Aslan oğlum benim. Bak Sütlaç yaklaşma. Sütlaç gelince korkup kaçıyor. Paşam. Adam adam adam. Adam adam. Aslan oğlum benim. Adamın dibi. Adamın hası. Diğerleri şimdi hemen gelecektir arkadaşlar. Yani Sütlaç da hırsını gördüğünüz gibi ağaçlardan çıkarmaya devam ediyor. Bozi. Kulak kontrolü yapıyorum bir yandan da. Kulağında detaylı bir temizlik istiyor Bozi'nin kulağı. Onu bir hocamıza soralım, neyle temizlesek güzel olur. Ya da bilgisi olan arkadaşlar varsa. Bakın şöyle parazitsel şeyler var. Bilgisi olan arkadaşlar varsa. En son baktığımda temizdi kulakları. Anam Karagöz. Nereden geldin? Gelin bakayım içeri hadi. Hadi. Zeliş hadi. Zeliş. Hadi. Yine gelmediler bak. Hayır sana yok dışarısı. Sana yok dışarısı. Sen geç yerine. Hayır. Sen küçükken kazana düştün. Hayır dedim. Hayır dedim. Bak bak bak. <laughs> Anam bacağım. Bacağım gitti. Ben şöyle bir içeri alayım sütlaçı. Kadroyu zor da olsa toparladım arkadaşlar. Yalnız Zeliş yine bir nazı kaybetmiş. Arıyor. Acı acı meliyor tekrar. Yemlikleri doldurdum. Göstermeye çalışayım zaten. Sütlaçla Reyhan hemen yumulmuşlar orada. Çocuklar herhalde Tarçın'da bir nas bir yerlerde koşturuyor. Kuzular nerede? Anam benim keşkülüme bak. Keşkülüm buradaymış. Kuzuyu kovdun mu? Demin burada. Anam biri burada. Ya maşallah benim kara gözüme. Kara gözüme maşallah. İyi misin? İyi misin? Ayakta yatıyorsun sen de oğlum. Nereye istiyorsun? Burada yok yavrum, git. Her neyse arkadaşlar. Durumlar gördüğünüz gibi gayet iyi. Şu alttan bir yerden kaçmışlar. Oraları da sağlam alacağız. Bilmiyorum Tarçın'la Binnaz nereye gitti? Tarçın! Binnaz! Anne işte her yere ikişer defa, üçer defa girip bakıyor. Acaba nereye gittiler diye. Ben de göremiyorum. Yeniden mi kaçtılar diyeceğim. Onlar annesi olmadan kaçmazlar. Alan geniş olmasının işte avantajları yanında böyle dezavantajları da var. Kontrol altına almakta zorlanıyorum. Çünkü çok fazla boşluk var. Bakın mesela buralara ben tel çektim. Yani boşluk gibi duruyor ama aslında tel var burada. Görebilirsiniz. Ama bunun gibi pek çok alan var. Gündüz vakti daha önce sormuştum acaba tilki gelir mi diye. Bolca tilki var burada. Gündüz vakti de bildiğiniz sizi selamlayıp sen rahatsız olma ben öyle gelip geçeceğim modunda gelip geçiyorlar arazinizden. Onun da cevabını almış olduk. Dolayısıyla arkadaşlar gerçekten sağlam bir şekilde özellikle tavuklarımızın da bu tarafa geleceğini düşünerek her tarafı kapatacağım.
Ama öncelik köpeklerimizin, çünkü bir an önce getirmem gerekiyor onları. Bir oraya git bir buraya gel. Bana oldukça zor oluyor gerçekten. Mesafe var çünkü. Şu meşe ağaçlarının bu güzel açma renklerinde göstermeden edemeyeceğim. Daha önce bahsetmiştim ama o kupkuru dallar. O ya bunlar bir daha yeşerir mi? Kesilsin gitsin diyeceğiniz yosun tutmuş o gövdeler arkadaşlar. İşte bu güzel yapraklara tekrar ve tekrar dönüştüler. Maşallah hepsi. Her neyse ben şimdi geçeyim <laughs> ufaklıkları bir arayayım. Burada iş bitmiyor. Ya burada gerçekten iş bitmiyor. Kendinize çok fazla zaman ayıramıyorsunuz. Zeliş'in derdi bitse Reyhan'ınki bitmiyor. Onunki bitse arkada bağ bahçeyle alakalı başka bir şeyle uğraşıyorsunuz. Bunlar güzel şeyler. Umarım ki ileride hepsini biraz daha böyle kolaylaştıracak pratik yöntemler geliştirebilirim. Tabii vücut da yavaş yavaş alışıyor artık bunlara. Özellikle rampa çıkmaya, bu gördüğünüz şekilde yerlerde yürümeye etmeye vücut da artık yavaş yavaş kendini hazırlıyor. Her neyse, kendinize dikkat edin. Ben şimdi bizimkileri bir arayıp da bulayım bakalım. Bu kızı niye meletiyorlar, niye üzüyorlarmış hep birlikte bir görelim.